Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz arkadaşlar? Bugün attığım videolardaki Simon diyor ki oyununa benzeyen bir oyun oynuyoruz. Ölümcül kararlar oynuyoruz arkadaşlar. Sanki bu oyunlar birbirlerine kardeş gibi, arkadaş gibi çok benziyorlar birbirlerine. Yani iki şık var. Pek benzemiyor olabilirler. Siz öyle düşünüyor olabilirsiniz ama ben böyle düşünüyorum. Bu arada bug'a girdik biz. Burası kazandı normalde. Bize buradaydık. Yarısı öldü buranın. Bize kaldık. Şu paylanço bizi kovalıyor. Biz ölmeye çalışıyor. Ay, bizi öldürmeye çalışıyor. Ama biz ölmüyoruz. Bak paylanço hadi gel. Gelemiyor. O adamı kovalıyor hep. Şuraya takıldım ben. Hoppa. Hayır. Ah, öldüm. Şimdi kenarları, buradan kenarlara gidip şey yapabiliyoruz. Şöyle gidelim. İzleyebiliyoruz. Kaç kişi kalmış? Bu kadar kişi kalmış. Ne diyor? Göremedim şeyden. Şimdi geliyorlar bu taraftakiler. Burada buraya kadar geldin. He. Şimdi eğlenceli bir şey yapma zamanı diyor. Şimdi zemin lav, bir şeyin üzerine tırman. Şimdi böyle lavlar gelecek. Üstüne tırmanacağız. Bu oyunu oynamıştım ben. Ama o kadar da fazla değil. İki taraftan da açılıyor. Ay burası açılıyor galiba. Ay burası da açılıyor olabilir yani. Fark etmiyor. İki taraf da açılabilir. Yani şu açılıyor. Şu taraf. He, herkes bu tarafa daha yoğunlu gidenler bu taraf açılıyor. Bu tarafa daha az gittikleri için burası açılıyor. Hangi pizza hangi ülkeden geliyor? Pizza ve makarna. Evet, İtalya'dan. Şu Billy son zamanda geldi. Hep de burası biliyor. Ne yazmış? Nokta bir şeyler. En çok oyuncu. Arkadaşlar hepsi ölecek çünkü bir tanesi kendisini feda edip buraya geçmesi lazımdı. Tabii öyleydi galiba. Aa, hepsi ölmüyormuş. Tamam o zaman bir dahakine öyle yapalım çünkü ben hep şey yapıyorum. Buraya kadar gelince Billy bu sefer gittim. Billy hadi bay bay.
Klasörden sildiler onu. Ve 3 kişi kalarak bu oyunu kazandılar. Şimdi ise onlar kazanamayacaklar. Ben kazanacağım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Ben size her gün video çekmeye çalışıyorum. Bu arada hastayım. Bir geçmiş olunuzu alırım. Bence spor. Spor iyi. Yanlış cevaplar istemiyorum. Yanlış cevaplar zor biraz. Ha, yanlışa doğru gideceğiz. ABD'nin spor etkinliği nedir? Şöyle ortada duruyorlar normalde. Kim en çok nereye gidiyorsa oraya gidiyorlar. O yüzden ben de öyle yapacağım. Tamam. Süper kes. Galiba burasıydı. Heh, burası tamam. Yanlış biliyoruz bu arada. Buymuş gerçekte. ABD açık diye bir şeymiş. Ama biz yanlış cevapları tıkladığımız için yanlışları şey yapıyoruz. Tiger Woods. Bence bu golfte daha iyiydi. Bence ama tam ya ben bunları hiç bilmiyorum. Bunlar üzerinde hiç çalışmıyorum. Niye çalışayım? Hiç de gerekli bir bilgi değil bence. Evet, herkes bu tarafa gitti. Düşünsenize futbol gerçek şeymiş. Herkes yanardı. Bu arada oyun hiç kimse kazanmadan da bitebiliyor. Hangi spor dalında tek atışta delik açabilirsin? Bence tenis. Ama bu yüzden golf diyeceğiz çünkü yanlış cevaplar. Çünkü golfte öyle bir şey yok. Ya da tenis olabilir. Hiçbir bilgim yok ben. Bir şey söylemeyeyim bence. O Billy ayakkabını da yakıyor. Kazananı görmek için hangi motor yarışmasında bayrak sallanır? Bu taraf. Billy, özür dileriz. Billy, görüşürüz. Hey Billy gel, Billy gel. Billy gitme, Billy gitme, gel Billy. Billy gel, gitme. Aga be. Billy gitti bile. Buraya kadar geldi. Şimdi yarışma yapacağız. Hokey falan gelir kesin. Evet, buz hokeyi. Her zaman bu gelir. Ben bu taraf. Çünkü bu tarafın daha çok şeyi var.
Ben şu tarafa durayım mı? Her şey. Hemen atalım. Ay ne oldu ya? <laughs> Hayır. Ölmek istemiyorum. Beni kaldırın. Bu arada buradan da kaç Robux'tu? Bakayım bir. Bla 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 bla. Kaç Robux'muş? 15 Robux'muş. Beni kaldırın. Beni kaldırın. Ah, itleyin beni, itleyin. Hokey topu oldum ya. Ah, öldüm ya. Uf, bir dahaki tura kazanmaya çalışacağım. Bu arada bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız her zamanki dediğimi yapmayı unutmayın. <laughs> Her zaman diyorum çünkü. Neymiş? Bir beyzbol sahasında kaç tane ne? Bir şey bir şey. Üst mü? Üst var, üst vardır. Evet. Kazananımızı belli oldu bile. Zaten bir kişi kaldı. O belki o da kazanamaz. Çünkü daha 3 2 var. Bunlar da her şeyi biliyor ya. Hiç de gerekli bilgi değil bence. Ama öğrenirseniz de iyi olur. Oyunlarda falan kazanırız. Ben öğrenmemeyi tercih ederim. Çünkü çok da gerekli değil. Hayatımızda hiç olmaz. Ya nasıl ya? Bitirdi. Bence atıyor arkadaşlar. Dark Laser kazandı. Bu arada benimle beraber Roblox girmek istiyorsanız bana arkadaş benden girmek istiyorsanız followlayabilirsiniz beni. Ve ay markalar markalar. Followlayıp benle beraber orada oyun oynama yeri var. Altta benden girip o beraber oyun oynayabiliriz. Hangi fast food zinciri I am Like It ünlüdür? İkisi de çok kötü bence. Ben bunların hiçbirini tercih etmiyorum. Hepimiz yanlış biliriz kesin. Bu oyun Amerika şeyidir bence. Bu oyun hangi marka? Firefox. Ben diyorum Ferrari böyle bir şey değil. Ve Firefox. Fox zaten tilki olduğuna göre ve birazcık da yangına benzediğine göre bence çok da belli. Firefox çok da belli bence. Ve şeyden de logosundan da her şey anlaşılabiliyor.
Ha, Shell bu. Ay, hangi marka? Kabuk. Shell Amerika Birleşik Devletleri hayatta değil yani. Marka diyor, Amerika Birleşik Devletleri marka bile değil. Evet, eziliyor. Ezildi. Ama biz ezilmemeye çalışacağız. Ve her şeyin üstesinden geleceğiz. Bu Walmart'tı galiba. Evet, Walmart bu. Yok değil. Ya of, ortada durayım ben. Ay hayır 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 ya of. Ya kesin öldüm ya. Ah! Vallahi şansımız yaver gitti. Yanlışlıkla oldu. Toyota mıydı o? Bakayım diğer. Toyota bence. Şimdi eğlenceli bir şey yapmaya. Renkler monitör bir renk olacak. Bunun oldu. Hangi renk? Hadi söyle. Gerçekten kırmızı. Gerçekten kırmızı. Bence çok kolaydı. Bu hangi marka? Gözükmüyor ki. Ah, buraya gittik. Aa, hayır. O kız her şeyi doğru bildi. Ana. Hayır ya. Oo, ben istemiyordum ama ya. Sonuna kadar gitmiştik. Bakayım kız nerede? Oo, sonda o sonda. Ben kazanacaktım. Tek ben kazansaydım keşke. Ne gelmiş ona? Buz okey. Tek başına kaldı zaten. Neye buz okey ya? Bir oyun daha oynayıp, bir tur daha oynayıp videonun sonuna yaklaşacağız. Eğer bu videonun diğer partlarını çekmemi istiyorsanız like atın. Ve daha çok şey. Aa, Google ya bu. Yanma yani en sonuna da yani en kolayını vermezsiniz. Orada bizim logomuz yazmadığı için biz de bilmiyorduk. Neyse, başlangıçtır. Bakalım bu sefer ne gelecek? Pokemon mu? Bilmece ya. Ben tarihi hiçbir şey bilmiyorum. Pokemon'la hiçbir şey bilmiyorum. Belki bilmeceler şansım güzel gider ve onu da birinci olabilirim. Bilmeceler geldi bakalım. Diğerlerinin geçmesine izin vermek için birini kendini feda etmek istiyor. Yoksa hepiniz öleceksiniz.
Ben kendimi feda etmek istemiyorum. Efendim. Evet. Giza'nın büyük piramitleri nerede? Mısır'da. Büyük ihtimalle Meksika'da olamayacağına göre Mısır'dadır. Evet burası. Siz ikiniz öldünüz bile. Sen öldün o zaman. Elbiseli, kırmızı elbiseli kız. Ben mi çok kısayım yoksa onlar mı çok uzun? Şu aramızdaki boy farkına bir bakar mısınız? Çocuğu gibi duruyorum. Bebek gibi duruyorum. Armageddon'un soyadı nedir? 2. Şuydu galiba. Yok. Ya hiçbir şey bilmiyorum. Atıyorum da. Ana. Barack Obama'nın soyadı nedir? Obama. Ay hiç okumamışım bile burayı ya. <laughs> Her şey soruda soru cevap zaten belliymiş. Ben direkt salla gitsin. Bir gökkuşağında kaç renk var? Bilmiyorlar galiba ortadakiler. Bilmeyen. Nurik. Nurik. Gelin buraya ya. Bak adam cevabını bile yazıyor yani bizim iyiliğimiz için. Ben olsam yazmazdım. Çünkü ben kendim kazanmaya çalıştım. O. Buraya kadar geldin he. Şimdi eğlenceli bir yapmaya zaman. Lütfen buz okey olmasın. Boyutunu değiştir. Ben büyük olacağım.
Orada onlar yukarıda
Yeah. Artık bundan daha büyüğüm. Artık boyumuzu ölçünce ondan daha büyük oluyor. Biraz sonra timsah. Ben lazım bu lafa.
ama kamera kayıtlarına oradan bakıyorlardı o bilgisayarda.
Ne yani? O kadar büyüğüm ki küçükleri göremiyorum. Nerede diye. Aa doğrusu.
Katılacaklar.
Canavar geldi. Doğrusu oynamamı da istiyorsanız aşağıya. Bakalım kaç tane kedi vardır.
Canlı yoktu orada.
Bence 0.
Ama ben
Hayır, ben ölmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Aa, hayır. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bunun gibi videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.